Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz 2021 model bir Fiat Doblo. Okan abi.
Arif, aracımız 1.6 dizel multijet, konforlu, torku yüksek bir araç. Ticari araçlar için tavsiye edebileceğim en iyi araçlardan bir tanesi. Aracımızın tek eksiği akıllı debriyaj olmamasıydı. Otomatik olmadığı için kullanımı biraz zordu. Sürekli debriyaja basıp gaz debriyaj ayarlamak yorucu oluyor.
Evet.
Özellikle şehir içerisinde uzun süre. Müşterimiz de çözümü akıllı debriyajda buldu ve aracı bize getirdi. Bundan sonra 7 aracı daha var. Onlara da o dönüşüm yapacağız.
İnşallah.
Güzel bir uygulama oldu. İstersen testlerimize geçelim. Merakla bekliyorum testleri.
Tabii ben de çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, Fiat Doblo akıllı debriyaj araç içi testiyle tekrar birlikteyiz. Okan abi nasıl?
Arif, 2021 model aracımız 1.6 Multijet turbolu dizel bir aracımız. Gayet torklu bir araç. Vites durumu olsun, şanzıman durumu olsun yıpranmamış bir araç aynı zamanda. Ticari kullanım için 10 numara bir araç diyebiliriz. Akıllı debriyajla <laughs> mükemmel bir rahatlığa kavuşuyor arabamız.
Evet. Yani abi baktığımda sadece ticari değil aile için de çok uygun bir araç.
Yani aile kullanımı için de ideal bir araç Arif. Gidiyor çünkü araç. Bastın mı gidiyor.
Evet.
Vites olayı harika oldu akıllı debriyajla beraber. Debriyajımız yok. Gaza bas, yola devam. Kullanım açısından tamamen debriyaj yorucu kısmı.
Yani şöyle yorumlarda geliyor yani ben o işte elimle vites attıktan sonra debriyaja da basarım falan diye de İstanbul'da öyle değil arkadaşlar.
Arif, bu araba şirket aracı. Şimdi bu aracı bindiği zaman günde 6 saat 7 saat yol yapanlar var.
Tabii. O sol bacak adele yapıyor abi.
Sol bacağı bırak, menisküs oluyor dizde ya.
O yüzden böyle bir sistem geliştirmişler ülkemizde ve inanılmaz bir rağbet görüyor.
Abi Allah razı olsun diyorlar, bizi şu debriyaj olayından kurtardı. Ve inanılmaz ciddi bir talep var ticari kısmında. Özellikle büyük ticarilerden de servisler, dolmuşlar. Bunlardan da talep alıyoruz.
Şu an biz stok yetiştiremiyoruz abi. Daha az önce konuştuk yayın dışında seninle.
Yetişmiyor maalesef, yetişmiyor.
Maşallah diyelim.
Arif, bu araç fiyatları böyle devam ettikçe biliyorsun otomatikle manuel arasında 200 bin lira, 250 bin lira fiyat farkı oluşuyor ticari araçlarda.
Evet. Bir araba parası var artık yani.
Bizim sistemimiz bu tarz kullanıcılar için mükemmel bir deneyim sunuyor. Testlerimize başlayalım Arif. Keyifli bir test olacak. Ben de merak ediyorum sonuçlarını.
O zaman ilk testimiz ve sorularımızla geliyoruz arkadaşlar. Okan abi, akıllı debriyaj sisteminde Fiat Doblo üzerinde yokuş aşağı performansımız nasıl oluyor? Yani boşa düşüyor mu vitesimiz?
Arif, yokuş aşağı hiçbir şekilde boşa düşmüyor vitesimiz. Şu an gördüğün gibi 1500-2000 devirle gidiyoruz. Üçüncü vitesteyiz. Motor freniyle beraber gidiyoruz. Aracımızda gayet güvenli bir şekilde yokuş aşağı inebiliyoruz.
Peki ne zaman boşa düşüyor abi vitesimiz?
Ne zaman boşa düşüyor? Frene bastık. Motor devrimiz düştü, düştü, düştü. 1000 devrin altına düştüğü zaman debriyaja basıyor aracımız stop etmesin diye. Sonrasında gaza bastığımızda aracımız motor freniyle inmeye devam ediyor.
Abi bir başka testimizle tekrar birlikteyiz.
Evet.
Geri vites performansı nasıl oluyor?
Geri vites performansı bu araçta harika oldu Arif. Aracımız 2021 model. Yokuş kalkış desteği var. Yıpranmamış bir araç. Geri viteste de haliyle bize otomatik vites konforunu birebir sunuyor. Şurada testimizi gerçekleştirelim beraber. Durduk. Aracımızı geri vitese alıyoruz.
Ayağımızı frenden kaldırıp gaza basıyoruz. Hiçbir kaydırma yok.
Hepsi bu kadar mı?
Hepsi bu kadar.
Maşallah diyelim, çok güzel.
Oldukça seri bir şekilde de geriye gidebiliyoruz.
Peki abi, bu akıllı debriyaj sistemi motor performansımızda herhangi bir düşme veya yükselme sağlıyor mu?
Arif, akıllı debriyaj sisteminin bizim performansımıza hiçbir olumsuz etkisi yok. Gördüğün gibi yokuş yukarı çıkıyoruz. Gaza köklediğimiz anda bizi koltuğa yapıştırıyor.
Evet. Yani düz viteste neyse birebir aynı performans alabiliyoruz.
Düz vitesten bile iyi Arif.
Peki abi, akıllı debriyaj sistemi yokuşta kalkarken nasıl?
Arif, bu araçta akıllı debriyaj sistemi harika uyum sağladı. Yokuş performansımız da mükemmel. Aynı otomatikte olduğu gibi birinci vitese atıyoruz. Ayağımızı frenden kaldırıp gaza basıyoruz. Aracın yokuş kalkış sistemi olsun, şanzıman durumu olsun oldukça iyi durumda. 100.000 kilometrede bir aracımız, 2021 model. Sistemimizde dolayısıyla araçla mükemmel uyum sağlıyor.
Tabii baskı balata ve turbonun faydalarını da unutmamak lazım.
Evet.
Peki abi, akıllı debriyaj sistemi park konusunda bize bir avantaj sağlıyor mu?
Akıllı debriyaj sistemiyle park etmek o kadar kolay ki Arif. Gaza bile basmıyoruz. Vitesi atıyoruz. Gördüğün gibi aracımız tamamen sadece frene basarak tamamen otomatik bir şekilde kendisi park etti.
Evet. O zaman bu testimizden de başarıyla geçti. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Fiat Doblo aracımız tüm testlerden başarıyla, hatta üstün başarıyla geçti. Okan abi, son sözü yine her zaman olduğu gibi sana bırakalım.
Arif, bu araçta otomatikten iyi performans sunuyor bize akıllı debriyaj sistemi. Kullanımı oldukça keyifli ve rahat. Kurye aracı, kargo aracı, ticari taşımacılık yapan bütün arkadaşları akıllı debriyaj dönüşümüne davet ediyoruz.
O zaman arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun.